Merhaba arkadaşlar. E, ta- Samsung tablet geliyor. E, on altı gigabayt S D kart takınca yüz yirmi sekiz gigabayta çıkıyor arkadaşlar. E, uzun video çekeceğim. Şey, pazartesi günü veya bugün. İşte bugün cumartesi günü. Night at Freddy çekeceğim. Minecraft Hunger Games çekeceğim. Hmm, şey çekeceğim. Hmm, neydi onun adı? Ha, Never Star Soccer çekeceğim. E, paralı olan oyunları bedava yükleme oyun şeyi çekeceğim. Bedava yükleyeceğim. Hmm. Arkadaşlar kısacası uzun videolar gelmeye başlayacak. Ee, bir tane oyun, birkaç oyun tavsiye ederseniz yorumların altına e, yazın arkadaşlar, onları oynamaya başlayabilirim. E, Slenderman falan, Night at Freddy gibi korku oyunları falan yazarsanız sevinirim. Herhangi bir oyun çekseniz, ay herhangi bir oyun önerirseniz ben onu çekerim zaten uzun serisini. Ee, hmm, başka hangi oyun çeksem? Şey çekebilirim. Hunger Games tabii çekeceğim. Multiplayer Minecraft gelecek. Bilgisayarım gelince şey gelecek. Pocket Edition'ı bırakabilirim. Çok hmm, Minecraft Hunger Games çekeceğim. Bilgisayarda çekeceğim. Hmm, arkadaşlar siz bana oyun önerin. Ben onlara şey yapayım. Oynayayım. Serisini çekeyim. Sizin önerdiğiniz bütün oyunların serisi gelecek. Kısacası. Neyse. E, siz abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın e, önerdiğiniz oyunları. Ben onları oynamaya başlarım pazartesi günü veya bugün. İşte öyle arkadaşlar. altıda falan çekebilirim pazartesi. Yani pazartesi bayağı bir beklemeniz gerekir. Yok üçte falan mı gelecek falan derseniz yok. Pardon arkadaşlar, diye bir ses geldiyse. Neyse, görüşmek üzere, bay bay.